Hepinize merhaba dostlarım. Bilmem kaç ay, yıl, gün, hafta sonra ben Kürşat Efe Coşkun. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere yeni taşındığım evim, yeni bir dönem, yeni bir hayat, bunlardan size bahsetmek istiyorum. Şu an zaten e, şöyle göstereyim. Bu benim evimin manzarası zaten. Şu gördüğünüz yer Sakız Adası, Yunanistan arkadaşlar. Ben de şu an e, İstanbul'dan, İstanbul'un o e, kalabalığından, siz de biliyorsunuz zaten o arka planımı vesaire. E, oralardan full uzaklaştım. Artık Çeşme'deyim. Artık daha sessiz, daha insanların az olduğu bir yerdeyim ve Çeşme'nin de çeşmesindeyim yani. Benden öte dediğim gibi yirmi dakika ötesi. Burada Ulusoy gemileri kalkıyor. Yunanistan'a, işte Sakız Adası'na gidiyorlar. E, buraya taşındım. E, bu eve taşındım. Bir yıllık kirasını peşin verdim. E, o kira muhabbetine hiç girmemek için. E, ve gelin hep beraber evimi gezelim. Burası arkadaşlar zaten evimin giriş kapısı, görüyorsunuz. Girdiğiniz gibi zaten bir artı bir bir ev. Burada zaten direkt e, tek odayı görebilirsiniz. Burada da scooter'ım var. Çeşme'de scooter gerçekten e, bayağı bir işimi görüyor aslında. Çünkü gittiğim yerler hemen hemen yakın olduğu için spordur, markettir, bazen takılmalara, işte eğlenceye gidiyorum vesaire. Scooter gerçekten yardımcı oluyor. Bir vergisi falan da yok, benzini de yok. kırk lira olmuş benzin, gayet mükemmel. Çok fazla şurada zaten şarj ediyorum arkadaşlar. Çok fazla elektrik değmiyor. Odam dağınık. Genellikle dağınık. Giriyorum, yatıyorum, şunu üstüme çekiyorum. Uyuyorum, kalkıyorum, zaten içeriye geçiyorum. E, yatak odam benim her zaman <laughs> dağınık. E, ve hiçbir zaman da ya, topluyorum öyle arada bir canım sıkıldıkça. Şuralar arkadaşlar, şu gözüküyor mu bilmiyorum, şu falan. Hepsi ölü sivrisinek. Hepsini öldürürüm. Burada zaten bir e, şifon yerim var. Şurada da zaten gördüğünüz üzere bir tane giyinme dolabım var. Burada sweatshirtler, e, pantolon, gömlek, çarçurt böyle devam ediyor. Tam bayağı bir eko yapıyor burada da ses. Burada bavulum var. O çekmeceleri hiç açmayayım. Şimdi gelin diğer taraflara hep beraber gidelim. Odadan çıktıktan sonra arkadaşlar böyle bir koridorumuz var zaten. Burada ayakkabılarım var. Ayakkabılarımın bir iki tanesi İstanbul'da kaldı. Onları getiremedim. Burada bir e, deri ceketim, yağmurluğum, işte bir e, tüylü mü diyeyim, pamuk şeyli bir ceketim var. Burada hırkalarım falan, madalyalarım var. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada bir tane Türk Hava Yolları'ndan uçak bileti, AirPods, cüzdan, işte saatler, gözlükler. Burada bir on lira var. Saç spreyleri vesaire. Burada da zaten ben varım arkadaşlar. Uf. Hemen böyle devam edelim. Burada zaten spor çantam var. Burada baskülümüz var. Kaç kilo olduğumu direkt söyleyeyim arkadaşlar. Şu an ortalama doksan kilo bandındayım. Bir de bulk dönemindeyim zaten. Fitness yapanlar ne demek istediğimi anlayacaklar. Burası arkadaşlar tuvaletim. Zaten burada beni görüyorsunuz. Hiç böyle detayına girmeyeceğim. Bildiğimiz otel odalarındaki tuvaletlerin birebir hemen aynısı. Zaten çıktığımız gibi e, evin en güzel, evi pahalı yapan detaylara zaten geleceğiz. E, Burada bir tane böyle bir tablom var. Yani çok garip bir tablo. Ben bir e, anlam yükleyemedim. Eğer ev sahibi bu video E, izleyebilir. E, gerçekten çok güzel bir tablo. Çünkü beni de bayağı bir takip ediyor sosyal medyadan sağ olsun. Burada zaten çöp vesaire. Burada böyle bir koltuk var. E, aslında bu evi ben direkt satın almış olsaydım, ki almam zaten de, almış olsaydım bu kesinlikle burada olmazdı. Çünkü arkadaşlar yani bunu buradan çıkarsak gerçekten şöyle mükemmel bir alan oluyor. Masaüstü bilgisayarım koymaya yer yok. E, ve bunu fark ettiğim için o bilgisayarım da zaten İstanbul'da kaldı. Burada işte tost makinesi, havlular vesaire var. İşte burada tane bardak, burada PlayStation'ın kolu var. Burası zaten bildiğimiz klasik mutfak ortamı. Mutfağım biraz dağınık <laughs> arkadaşlar. O yüzden orayı çok göstermek istemiyorum. Şöyle dolabımın içini göstereyim size. Dolabım boş. Ketçap, yoğurt, bir tane hıyar var. Böyle bir şey var burada. Fırın makarna. Bayağı bir Mountain Dew alıyorum ben. Şey yapıyorum. E, stokluyorum indirimde olduğu zaman. Hurma. Burada zemzem suyumuz var. Suyumuz vesaire, ilaçlar. Burada dört tane sütümüz var. Ee, ama zaten bütün yemeklerimi yaptığım yer arkadaşlar. Burada bilmem kaç tane köfte, tavuk, e, kavurmalar, etler vesaire. Bayağı bir yedim <laughs> zaten hepsini. Tekrardan stoklamam gerekecek. Buradan devam ettiğimiz zaman arkadaşlar bir klimam var zaten. Burada bir tablo daha var. Burada gerçekten çok güzel bir L koltuk var. Yani oyun FIFA falan oynayacağım zaman zaten şuradayım. Bir şeyler izleyeceğim zaman uzanıyorum. Buradan direkt burayı izliyorum zaten. Çalışacağım zaman arkamı buraya veriyorum. E, şu manzaraya karşı zaten e, çalışıyorum ediyorum. Burada bir tane e, ceviz var. Klima kumandası var. Yine PlayStation ikinci kolu vesaire var. Burada yastık. Burada hiç uyuyakalmıyorum ama uyuyacağım birkaç kere. Şu an havalar bazen soğuk oluyor arkadaşlar. Geceleri, o yüzden burada uyumuyorum. Bilgisayarım var. Kumanda. Burada yine bir tane tablo ve şurada da bir tane, görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, ölü bir tane sivrisinek var. Amel defterini kapattım. Nerede? Şununla zaten amel defterini kapattım onu da. Burada bir tane prizim var. İşte MacBook'tur, telefonumu vesaire şarj ettiğim. Zaten burası televizyon ünitesi. Şurada benim e, nasıl diyeyim ben size, anılarımı, hayatımın dönüm noktalarını yazdığım bir kitabım. Şurada işle alakalı projelerimizi yazdığımız bir kitabım var. Burada zaten PlayStation'ım. Burada klasik televizyon. Burada Mordecai ve Rigby'deki arkadaşlar Mordecai var burada da. Burada annem ve arkadaşlarım var. Onun haricinde bir tripod, bir lamba ve sonrasında da zaten boylu boyunca Yunanistan. Buradan da arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere kepenk kapatabiliyoruz. Buradaki bütün evlerde bu özellik var. Kepenki kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. Çünkü direkt güneş aldığı için bu bayağı güzel bir artı bu arada. Burada zaten çok fazla sivrisinek olduğundan mükemmel bir sineklik. Burada yine bir L koltuk var. Yani ben e, ev sahibi biraz kalabalıklar galiba. Yani dört kişi yaşıyorlar. Ve bir artı bir evde dört kişi yaşayınca işte burada biri kalıyor herhalde, orada biri kalıyor, orada biri kalıyor vesaire. Balkona da, daha doğrusu terasa da böyle bir tane L koltuk koymuşlar. Şöyle göstereyim hemen size de. Bu da bir tık yer kaplıyor. E, onun haricinde burada zaten yine nazar boncuklu duvar aksesuarları. Burada da zaten masam var. Arada bir yemek yiyorum. Burada bazen kendimi ödüllendiriyorum. Güzel bir ettir vesaire yemek yiyip. Bazen burada çalışıyorum. Gün batımı güzel olduğu zaman böyle şuralar böyle turuncu oluyor, böyle pembe oluyor vesaire.
Burada askılığım var zaten. Kıyafetlerimi yeni yıkadım. Şöyle ben size siteyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an burada biliyorsunuz genellikle yazlıkçılar olur zaten. E, şu an kış geldiği için kimse yok. Yani birkaç kişi var şu an burada kalan. E, iyice kış geldiği zaman da büyük ihtimalle ben ve bir iki kişi olur diye tahmin ediyorum. Zaten şuraların hepsi boylu boyunca daire arkadaşlar. Yine aynı şekilde gözüküyor mu bilmiyorum. Oralarda yani bir bu kadar da burada var zaten. Şurada güzel bir havuz var. Ee, şurası arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Şu bölge mangal bölgesi. Hatta şurada insanlar var şu anda. Burası, orası arkadaşlar buraya ait. Çünkü benim oturduğum yer şu anda önceden otel olacakmış. Otelden e, böyle siteye, rezidansa döndüğü için. Şurası zaten boylu boyunca. Tabii bunlar ayrı müstakiller. Şurası boylu boyunca bizim siteye ait. Ve şuradan da arkadaşlar yokuştan inip sola döndüğümüz zaman da denize sıfır bir bölge var. Ve denizin şu giriş bölgesi tabii buraya zimmetli değil ancak sadece burada yaşayanlar kullanıyor. Çünkü yaklaşık bir kilometre boyunca gerçekten dolu dolu yerleşim alanı olarak sadece burası var. Ve o yüzden sadece oradakiler kullanıyor diyor. Şöyle de gerçekten çok güzel bir manzaram var. Özellikle akşamları ve geceleri gerçekten çok güzel oluyor ki şu an İzmir'de hava kapalı. Ona rağmen gerçekten mükemmel bir manzara var. Elimden geldiğince artık YouTube'a yüklenmeye çalışacağım arkadaşlar. Videolar çekmeye başlayacağım. Şu an bayağı bir e, projeler üstündeyiz. Dubai'ye gideceğim. Zaten Dubai'den de videolar çekeceğim. E, şu an gerçekten milyon dolarlık bir projemiz var. Türkiye'de olmayan, hatta globalde de çok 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 belki e, in, çok az insanın yaptığı bir projeyi şu an yapıyorum. Direkt ben üstlendim. Fikir sahibi de direkt benim. E, o yüzden buraya taşındım. Biraz daha ıssız, kendime iyice odaklanabileceğim, işlerime odaklanabileceğim bir yer burası. O yüzden burayı tercih ettim. Kirasını falan hiç söylemiyorum. Zaten e, Çeşme'de işte böyle Yunanistan manzaralı direkt denize sıfır evlerin fiyatlarına kendiniz de bakabilirsiniz. Çok sevmiyorum o tarz şeyleri çünkü ben. E, şu an zaten tamamen para yapma dönemindeyiz. Biliyorsunuz Q dört dönemindeyiz. Ve deli gibi para yapıyoruz, para yapıyoruz, para yapıyoruz, yeni projeler vesaire. Elimden geldiğince artık videolar çekeceğim. Burası yeni evim. Bir yıl boyunca buradayım. Tabii çok fazla gezeceğim ama ana e, kalem artık burası arkadaşlar. Ve İstanbul'un o kalabalığından, o mülteci kalabalığından Çeşme gibi gerçekten mükemmel bir yere taşındım. E, ben gerçekten size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Özellikle bu videoyu Z kuşağından izleyen kişiler varsa, önünüzü göremiyorsanız, çünkü hepimiz muhafazakar ailelerin çocuklarıyız, yani yüzde doksan dokuz. E, tamam belki konfor alanındayız aile evinde, bir fatura ödemiyoruz, bir kira ödemiyoruz. Ancak arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın, biz giderlerimizi Türk gençleri olarak e, aslında hedefleri ve idealleri olan Türk gençleri için e, manevi olarak ödüyoruz biz o giderleri. Ve gerçekten bütçeniz el veriyorsa, burayı iyi kullanabiliyorsanız, belirli elde tutulabilir projeleriniz varsa veya yapmak istediğiniz işler varsa kendi sorumluluklarınızı kendiniz üstlenin arkadaşlar. Ve ben gittim direkt on sekiz olduğum gibi kendi evime çıktım. Böyle bir imkanınız varsa kendi evinize çıkmanızı kesinlikle öneririm.
Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı uzun bir zaman sonra YouTube'a video atıyorum şu anda. Ve elimden geldiğince artık atmaya çalışacağım. E çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, ben öyle dropshipping, arbitrajcı, cartçı, öyle ticaretçi birisi değilim. E onları görüyorsunuz. Her gün videolar atıyorlar zaten, bilmem kaç tane. Shorts, Reels, TikTok, YouTube'a bilmem yirmi dakikalık videolar falan. Benim öyle zamanlarım yok arkadaşlar. E, şu an ara ara bir zaman bulduğum dönemlerde zaten şu an tekrardan çekmeye başlayacağım. Çünkü YouTube'dan para kazanmam açıldı. E, o yüzden biraz daha üstüne yüklenmek istiyorum. Çünkü buranın aidatını falan bari YouTube'dan ödeyeyim diyorum direkt. Hiç cebimden para çıkmasın. E, açık konuşayım, derdim bu. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Öpüyorum. Bay bay.